Vel ardu cemi'an kabzatuhu yevmel kıyameti ve semavatul matviyyatun biyeminihi. Kıyamet gününde yeryüzü bütünüyle onun kabzayı tasarrufundadır. Gökler de onun yedi kudretinde dürülmüştür. Zümer Suresi 67. Yevme natvis semâe ketayyis sicilli lil kütüb. O gün semayı kitap sayfelerini dürer gibi düreriz. Enbiya Suresi 104. İfade ettikleri azamet-i rububiyeti gördüğü gibi İnna Allaha la yakhfâ aleyhi şey'un fil ardı ve lâ fis semâ vellezî yusavvirukum fil erhâmi keyfe yeşâ. Ne yerde ve ne de gökte hiçbir şey Allah'tan gizli kalmaz. Annelerinizin rahimlerinde size dilediği gibi bir suret veren de O'dur. مَا مِنْ zâbbetin illâ huve âkhizun binâsiyetihâ. Hiçbir canlı yoktur ki Allah onu alnından tutup kudretine boyun eğdirmiş olmasın. Hud Suresi 56. Ve ke'eyyin min dâbbetin lâ tahmilu rizqahallâhu yerzukuhâ ve iyyâkum. Yeryüzünde yürüyen ve kendi rızkına yüklenemeyen nice canlının ve sizin rızkınızı Allah verir. Ankebut Suresi 60. İfade ettikleri şumul rahmeti görüyor, gösteriyor. Hem halakas semâvâti vel arda ve ceale zulümâtin ve nur. Gökleri ve yeri yarattı. Karanlıkları ve aydınlığı var etti. En'am Suresi 1. İfade ettiği vüs'at-ı hallâkiyeti görüp gösterdiği gibi halakakum ve mâ ta'melûne. Sizi de yaptıklarınızı da yarattı. Saffat Suresi 96. İfade ettiği şumûlu tasarrufu ve ihatay rububiyeti görüp gösterir. Yuhyil arda ba'de mevtiha. Yeryüzünü ölümünün ardından diriltti. Rum Suresi 50. İfade ettiği hakikati azime ile evhâ rabbuke ilen nahli. Rabbin bal arısına ilham etti. Nahl Suresi 68. İfade ettiği hakikati kerimeyi ve şemse vel kamera ve nücume musakhkharatin bi emrihi. Güneşi, ayı ve yıldızları da emrine boyun eğmiş olarak yarattı. Araf Suresi 54. İfade ettiği hakikati azime-i hakimane-i amiraneyi görür, gösterir. Evelem yarav ila tayri fevkakum saffatin ve yakbidne ma yumsikuhunne ille'r-rahmanu innehu bikulli şeyin basir. Üzerlerinizde dizi dizi kanat çırpıp duran kuşları da mı görmüyorlar? Onları havada tutan Rahman'dan başkası değildir. O her şeyi hakkıyla görür. Mülk Suresi 19. İfade ettikleri hakikati rahimaneyi, müdebbiraneyi ve kürsiyü's semavati vel arda ve la ye'uduhu hıfzuhuma. Onun hakimiyet ve saltanatı gökleri ve yeri kuşatmıştır. Gökleri ve yeri tasarrufu altında tutmak onun kudretine ağır gelmez. Bakara Suresi 255. İfade ettiği hakikat-ı azime ile ve huve ma'akum eynemâ kuntum. Nerede olsanız o sizinledir. Hadid Suresi 4. İfade ettiği hakikat-ı rakibaneyi vel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batını ve huve bi kulli şeyin alim. O evveldir, ahirdir, zahirdir, batındır. O her şeyi hakkıyla bilendir. Hadid Suresi 3. İfade ettiği hakikat-ı muhita gibi وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Andolsun ki insanı biz yarattık. Nefsinin ona ne vesvese verdiğini de biliriz. Çünkü biz ona şah damarından daha yakınız. Kaf Suresi 16. İfade ettiği akrabiyeti Ta'ricul melâiketu ve ruhu ileyhi fî yevmin kâne miktaruhu 50.000 senetin. Melekler ve Cebrail 50.000 sene uzunluğunda olan bir günde Allah'ın emrini almak üzere arşa yükselirler. Me'ariç Suresi 4. İşaret ettiği hakikat-ı ulviyeyi İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve itâi zil kurba ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel baghi. Allah adaleti, iyilik yapmayı ve iyi kullukta bulunmayı, akrabaya ikram etmeyi emreder. Fuhşiyatı, kötülüğü ve azgınlığı yasaklar. Nahl Suresi 90. İfade ettiği hakikat-i camia gibi bütün uhrevi ve dünyevi, ilmi ve ameli erkan-ı sitte-i imaniyenin her birisini tafsilen ve erkan-ı hamse-i İslamiyenin her birisini kasten ve cidden saadet-i dareyni temin eden bütün düsturları görür, gösterir. Muvazenesini muhafaza edip, tenâsübünü idame edip, o hakaikin heyeti mecmuasının tenasübünden hasıl olan hüsün ve cemalin menbaından Kur'an'ın bir icaz-ı manevisi neş'et eder. İşte şu sırrı azimdendir ki, ulemâ-i ilm-i kelâm, Kur'an'ın şakirtleri oldukları halde bir kısmı onar cilt olarak erkan-ı imaniyeye dair binler eser yazdıkları halde Mutezile gibi aklı nakle tercih ettikleri için Kur'an'ın 10 ayeti kadar vuzuh ile ifade ve kat'i ispat ve ciddi ikna edememişler. Adeta onlar uzak dağların altında lağım yapıp borularla ta alemin nihayetine kadar silsile-i esbab ile gidip orada silsileyi keser, sonra ab-ı hayat hükmünde olan marifet-i ilahiyeyi ve vücudu, vacib-ül vücudu ispat ederler. Ayet-i kerime ise her birisi birer asa-yı Musa gibi her yerde suyu çıkarabilir, her şeyden bir pencere açar, Sani Zülcelal'i tanıttırır. Kur'an'ın bahrinden tereşşuh eden Arabi Katre Risalesinde vesaire sözlerde şu hakikat fiilen ispat edilmiş ve göstermişiz. İşte hem şu sırdandır ki batını umura gidip sünnet-i seniyeye ittiba etmeyerek meşhudatına itimat ederek yarı yoldan dönen ve bir cemaatin riyasetine geçip bir fırka teşkil eden fırkayı dâllenin bütün imamları hakaiki tenasübünü, muvazenesini muhafaza edemediğindendir ki böyle bid'aya, dalalete düşüp bir cemaat-i beşeriyeyi yanlış yola sevk etmişler.
İşte bunların bütün aczleri ayat-ı Kur'aniyenin icazını gösterir.